Evet. Kıymetli meslektaşlarım, sevgili izleyenler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Arılarımızı kontrola geldik. Arılarımız yoğun bir şekilde polen getiriyor arkadaşlar. İnşallah şimdi bunu açacağız, bakacağız. Bu bizim damızlık kovanımız arkadaşlar. Şimdi açacağız, bakacağız. Şuradan çekebilir misin? Şuradan. Evet arkadaşlar, kovanımızı açıyoruz. Damızlık kovanımızı. Bakıyoruz ana arı var mı bunda diye. Bunda ana arı yok. Evet. Şöyle yeni alıyoruz. Evet arkadaşlar. Arımız petek istiyorum diye baktık ama maalesef kaç çıta? 1, 2, 3, 4, 5. İnşallah bunları Nisan'ın sonu gibi doldururuz. Arkadaşlar fazla duman sıkmıyoruz. Çünkü arı aşağı iniyor. Petek istiyor mu istemiyor mu diye o zaman bilemiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ana arımız da en son şeyde. Bakın arkadaşlar. Gayet kaliteli bir anamız. Karniyol. Bazı arkadaşlar yazıyorlar yorumlara. Senin arın çok uysal. Evet, benim arım karniyol. Onun için uysal arkadaşlar. Islah edilmiş bir ırk. Yerli de var. Hava da bugün güzel arkadaşlar. Tam istediğimiz gibi. İnşallah uzun bir aradan sonra güzelce bir bakımını yapacağız arılarımızın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapalı gözlüsü var. Larvası var. Günlüğü var maşallah. Bakar mısın? Arımız pırıl pırıl. Harika.
Muhteşem yani. Fakat balı yok. Arımıza bal vereceğiz. Yiyeceği yok yani. Evet arkadaşlar. Ortaya geldikçe daha da yavru alanı genişlemiş durumda. Bakar mısınız? Erkekler de çıkmaya başlamış. Evet arkadaşlar. Erkek arılar da çıkmaya başlamış. Nereye gitti erkek arı? Neyse, kayboldu. Evet, bakar mısınız? Burada da aynı şekilde poleni var, günlüğü var, larvası var, kapalısı var. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bu tür arıya petek veriyorlar arkadaşlar. Ama biz asla vermiyoruz. Arı böyle üst üste çerçevenin her tarafını kapatması gerekiyor vermemiz için. Dalak örmesi gerekiyor. Arkadaşlar bakar mısınız? Full kapalı ve larva. Maşallah maşallah. Harika. Varroasına bakıyorum. Maşallah hiç daha göremedim. Organik olarak ilaçlıyoruz. Zehir vermeyi kimseye tavsiye etmem. Çok güzel arkadaşlar arımız. Sadece yiyeceği yok. Bundan sonra hızla artış gösterecek. Bakar mısınız? Şuna bak. Ne kadar fuları var. Maşallah polene bak ya. Ne kadar güzel. Balı var. Bunun balı var. Arkadaşlar poleni var. Buraya da bakalım. Evet arkadaşlar. Maşallah. Güzel polen getirmiş arımız.
Harika. Bayıldım. Arkadaşlar, arımızı bahar ayında beslemesini güzel yapmalıyız. Haftada 3 kere vermemiz lazım. Verebilen her gün versin, azar azar versin. Müsait olanlar. Çünkü arı yavrusunu beslemeli. Ezileceksin. Kaç buradan kızım. Kaç kaç kaç. Arıları öldürmemeye özen gösteriyoruz. Arkadaşlar. Bunu da koyuyoruz. Şuraya bölme tahtasının arkasına koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi balını veriyoruz arkadaşlar. Evet, balını da verdik. Arımızı bakımını yaptık arkadaşlar. Çarşamba, perşembe yine havalar soğuk. Önümüzdeki hafta bir daha havalar ısınıyor. Arımızı mutlaka sarmalıyız. Evet arkadaşlar.